Herhangi bir tecavüz davası sosyal medyada gündem oluyor. 3 gün sonra mahkemeye çıkılıyor. Mahkemeden sonra hakimler tartışılıyor. Hakem gitti. Hakim gitti. Niye? Çünkü toplumda üzerimizde hikmet yok. İnşallah o hikmete dönebilmek için rahmeti ve izzeti takip edeceğiz. Biz kendimize dönebilirsek, aslan aslanlığını bilirse ormana nizam gelir. O zaman Yahudi de insan olur. Hristiyan da insan olur. Coğrafyaya barış da gelir. Bu coğrafyayı en son sulh selamet içerisinde yöneten kültürün, medeniyetin etnokültürel evladıyım ben. Allah herkese hesap soracak, bizden de hesap sorulacak ve ben her zaman şunu söylerim. Ben bir yazarım. Ama Yemenli yazardan daha çok hesap vereceğim hocam. Çünkü benim dedem en son bu coğrafyayı adam gibi yöneten topluluk. Siz bir sunucusunuz. Siz Libyalı sunucudan daha fazla hesap vereceksiniz Ruzi Mahşer'de. Ama biz dedelerimizi daha çok övünme vesilesi zannettik. Yani bizi kapıda karşılamayacaklar Fatih'in, Yavuz'un, Kanuni'nin torunu geldi diye. Dedelerine layık olmayan birileri geldi diyecekler. Ecdadımızla övünmeyi bırakıp onların yaptığı hayırlara ortak çıkmamız lazım. Onlar da bir yanlış bir şeyler yapmışlarsa bizim de tekrarlamamamız lazım.
Kulağı geçmemiz lazım diyorsunuz.
İnşallah.
Ve putları da kırmamız lazım. O yüzden de Put diye son kitabınız ismi oydu değil mi?
Aynen. Aynen. Tam korona haftası okurlarla buluştu. O yüzden imza günleri ve konferanslarımızı yapamadık.
Hepsi kaldı.
Geri kaldı.
Evet.
Ama okurlarımıza tavsiye ediyoruz. Put. Şirkin ne olduğunu bilmeyen tevhidi de anlayamaz. Ana mottosu ekleninde. İnşallah şirkin ne olduğunu bilirsek tevhidi bileceğiz. Tevhide giden yol da vahdetten geçer.
Evet.
Mümin mümine karşı vahdet edemezse Rabbine karşı da tevhid eyleyemez. İnşallah biz neye inandığımızın şuurunda oluruz. O şuura uygun ahlak sergileriz.
Eyvallah.